Bakar mısınız? Besleyip yavruluğundan büyüttüğünüz hayvanlar. En büyük mutluluk bu işte. Geliyor. Sizinle oynuyor. Bakın bakın. Şuna bakın, huzur veriyor. Mutluluk ya bu. Büyümelerini seyrediyorsun. İlaçlarını veriyorsun. Mamalarını veriyorsun. Hastalıktan korumaya çalışıyorsun. Onlar da seninle oynuyor gelip. Çok şekerler ya. <laughs> Şunlara bakın ya. Ne kadar güzel mutluluk bu ya. Besle, büyüt, işte seyret, oynasın. Yani inşallah şerefsizin biri gelip çalmaz. Golden kırması arkadaş bunlar. Golden kırmaları çok cana yakın ve akıllı hayvanlardır. Anne orijinal Golden Hera. Evet. Anne gezintiye çıkmış. Acıkmış galiba bunlar. Şimdi Max'i eve götürdükten sonra bunlara mama getirelim. Max uzaklaşma. Bak bak bak, çocukların da sevgilisi. Evet, acıkmışlar, mama getireceğiz. Hadi bakalım, gidiyorum. Ne oldu? Bak çocuklar da sevmeye çalışıyor.